İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kolay, güzel, çıtı pıtı bir modelle geldim. Hanımlar, modelimiz kolay ve gösterişli bir model. Zarif oya sevenler için gayet güzel, çıtı pıtı zarif bir model. 3 renk iple yapacağım modelimi hanımlar, bir ana rengi, kendi yazmamızın rengi yeşil ve açık yeşil olarak kullanacağım. İp markam Leylak marka ip kullanıyorum. Hepsi aynı marka. Bu şekilde bir tane iğnem var ve hemen yapılışına geçiyorum. Yapılışına geçmeden önce ipimizi güzel bir şekilde gerdirip öyle iğnemize geçirelim. Hanımlar, bu şekilde tuttum. Herhangi bir zürafamın üzerine ipimi sabitliyorum. Bu şekilde ipimi sabitledim. Bakın, burada bir tane zürafa yapıyorum. Şöyle. Zürafamın tepesine çıkıyorum. Bakın, ikinci zürafaya batarak aşağıya iniyorum. Şuraya bakın, araya batarak yukarıya çıkıyorum. Şöyle. Buradaki zürafaya batarak aşağı iniyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Ve tekrar aşağıya iniyorum. Şöyle. Hanımlar, tekrar yukarı çıkıyorum. Ve yine aşağıya iniyorum. Bu şekilde indim. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4. 4 tane düğüm oluşmuş oldu. Yine buradan bir zürafa yaptım. Zürafanın üzerinden döndüm. İkinci zürafamı atıyorum. Tekrar yukarıya Tekrar aşağıya, tekrar yukarıya, bakın bir ileriye. Bu arada ilk olarak ilki kötü olabilir ama diğerleri daha düzgün durur. Bu şekilde ikinciyi de yaptık. Yine buraya tekrar yukarı çıkıyorum. Bir ileri zürafaya, tekrar yukarıya, tekrar bir ileriye. Hanımlar dilerseniz 2 sıra da yapabilirsiniz. Ben 4 sıra yaptım. Size çok yüksek geliyorsa siz 2-3 sıra da yapabilirsiniz. Buradaki sıraları kendiniz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi biraz daha ilerleyip geliyorum. Altını bu şekilde biraz yapıp ilerledim. Şimdi üst modelimize geçelim hanımlar. Üst altından daha kolay hanımlar. Şimdi bakın buraya ipimi sabitliyorum. Şöyle. Şuraya çıkıyorum. Burada bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle. Bakın bir zürafa, bir tane pırpır. Bir zürafa, bir tane pırpır. Şöyle buraya da son olarak bir tane pırpır yapıyorum. Burada ipimi koparıyorum.
Şöyle bir tane daha göstermek istiyorum. Bakın. Bir tane atlıyorum çünkü buraya farklı renk ip kullanacağım. Şuraya ipimi sabitliyorum. Bir zürafa, buraya bir tane pırpır. Bir zürafa, bir tane pırpır. Hanımlar siz, ben bakın bu şekilde 1, 2, 3, 4 sıra yaptım. Siz 3 sıra yaparsanız daha güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü biraz böyle biraz iri oldu. Ben diğer rengi de yapacağım araya. Bu yeşili kullanacağım ama siz uydurmuyor, eğer uymuyorsa siz farklı renk kullanabilirsiniz. Ben şu an elimde yakınımda bu renk var. O yüzden iki yeşille devam edeceğim. Diğerleri de aynı şekilde yapalım. Gelelim. Hanımlar bu şekilde kalan diğerlerini de aynı şekilde yaptım. Ben daha önce kendi renginde zürafa yaptığım için bu altını kendi rengiyle yaptım. Ama siz yeşil yaparsanız altını daha güzel olur. Modelimiz bitti. Dediğim gibi beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.